Yüzden fazla ülkede faaliyet gösteren Uluslararası Şeffaflık Örgütü'nün Türkiye ülke kolu olan Uluslararası Şeffaflık Derneği, örgütün bin dokuz yüz doksan beşten bu yana periyodik olarak yayınladığı Yolsuzluk Algı Endeksi'nin iki bin yirmi iki raporunu kamuoyuna duyurdu. Rapora göre Türkiye iki bin yirmi birde otuz sekiz puanla doksan altıncı sırada yer alırken, iki bin yirmi ikide otuz altı puan alarak beş basamak daha geriledi. Uluslararası Şeffaflık Örgütü yolsuzluğu incelerken izlediği yöntemi şu şekilde açıklıyor. Her ülke için en az üç uluslararası kurumun yürüttüğü araştırmanın bulgularına dayanarak hazırlanan iki bin yirmi iki Yolsuzluk Algı Endeksi, uzmanların, sivil toplum örgütlerinin ve iş dünyası temsilcilerinin kamu kesimindeki yolsuzluğa dair algılarını yansıtmaktadır. Araştırma metoduna göre sıfır puan en yüksek yolsuzluk algısına, yüz puansa en düşük yolsuzluk algısına işaret etmektedir. Endekse göre Türkiye son on yılda en çok puan kaybeden ülkeler arasına girdi. iki bin on üç yılında elli puanla elli üçüncü sırada olan Türkiye'nin son on yılda düzenli düşüş seyrederek on dört puan kaybettiği ve kırk sekiz sıra gerilediği belirtiliyor. Ayrıca Türkiye rapordaki veriler üzerinden Avrupa Birliği Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü ve G yirmi üyesi ülkeleriyle de karşılaştırıldı. Buna göre Türkiye yirmi yedi Avrupa Birliği ülkesinden de düşük puan alarak sonuncu sıraya, otuz sekiz Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü ülkesi arasında otuz yedinci sıraya, G yirmi ülkeleri arasında ise sondan dördüncü sıraya yerleşti. Öte yandan Türkiye'nin iki bin on üç yılında Doğu Avrupa ve Orta Asya ülkeler grubunda lider konumunda olduğu, ancak iki bin yirmi iki yılında on birinci sıraya düştüğü belirtildi. Paylaşılan basın duyurusunda tabloya ilişkin şunlar kaydedildi. Türkiye'nin Uluslararası Mali Eylem Görev Gücü tarafından iki bin yirmi bir yılında gri listeye alınmasının yanında Rusya-Ukrayna savaşı sonrası ülkeye giren kayıt dışı para miktarının arttığına ilişkin iddialar, yargının politikleşmesi, sivil toplum alanının daralması, muhalefetin yaşadığı baskılar ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uyulmaması gibi etkenlerden dolayı Türkiye'nin düşüş yaşayarak bu trendi devam ettiği düşünülmektedir. Yolsuzluk Algı Endeksine göre Danimarka doksan, Yeni Zelanda ve Finlandiya seksen yedi, Norveç seksen dört, İsveç ve Singapur seksen üç puan alarak ön sıralarda yerini aldı. Endeksin son sıralarında ise on iki puanla Somali, on üç puanla Suriye ve Güney Sudan bulunuyor. Bu verilere bağlı olarak yapılan açıklamada iki bin yirmi iki Yolsuzluk Algı Endeksi sonuçları, temel demokratik ilkelerin, hukuk devletinin ve medya özgürlüğünün yolsuzlukla mücadelenin vazgeçilmez unsurları olduğunu göstermektedir denildi.
Abi neyi çektin?
Uluslararası Şeffaflık Derneği'nin basına duyurduğu metinde, Türkiye'de yolsuzluğun yaygınlaşmasını ve sıradanlaşmasını sağlayan cezasızlık uygulamalarının olduğu ileri sürüldü. Yapılan değerlendirmede, bütçe şeffaflığı ve kamu kaynaklarının kullanımına ilişkin hesap verebilirlik konusunda temel ihlaller bulunmaktadır. Medya, sivil toplum ve toplumsal hareketlere karşı baskıcı politikalar sürmektedir. Bunlara karşın denge ve denetleme mekanizmaları hızla güçlendirilmeli, yargı erki hızlı bir şekilde bağımsız ve tarafsız bir yapıya kavuşturulmalı ve kurumlar yolsuzlukla mücadele gücünü ve kapasitesini yitirmemelidir. Türkiye, uluslararası sözleşmelerden doğan yükümlülüklerini yerine getirmeli, Avrupa Birliği'ne katılım sürecine hızlı bir şekilde tekrar geri dönmeli, ulusal seviyede hukukun üstünlüğünü sağlamaya ve demokratik ilke ve değerlerin yeniden güçlenmesine öncülük verilmelidir ifadelerine yer verildi.